Şuna bakar mısınız? Elinde süt tutuyor. Wilson, treni mi bozdun? Süpermarket gibi bir yer buldum. Hadi görüşürüz. Ay, güle güle sana. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un on üç katlı evini bulduk arkadaşlar. Aslında biliyorsunuz daha önceden bulmuştuk ama orada sadece uzay mekiği ve uzaylıları bulmuştuk. Bu sefer on üç katının her bir odasında tek tek gezeceğiz arkadaşlar ve bütün anahtarları alacağız. Yine yapımı oynuyorsanız her zaman bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bu da ne böyle altın anahtar buldum, oyunumuz başlar başlamaz. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki bölümde uzaylılar ve U F O aracı var. Şuna bakar mısınız? Elinde süt tutuyor. Ya Wilson ya, bana süt mü hediye edecektin? Evet evet, sana süt hediye edecektim. Neyse arkadaşlar, bu arada biz asansörle çıkacağız. Wilson tabii her şeyi bozdu gibi. Asansörü de bozmazsa. Şimdi hemen çağırmam lazım ama çabuk. Ya zaten burası direkt açılıyor. Burada bir sorunum yok. Şimdi arkadaşlar en son şurayı açmıştık. Biliyorsunuz uzaylılar basmıştı. Gerçekten çok iyiydi yani. U F O aracı vardı ve o araç hala var diye biliyorum. Bakar mısınız? Orada arkadaşlar U F O aracı. Ghost modu alabilseydim eğer giderdim. Şuralardan gidelim bakalım. Valla ben tren rayına gitmeyi düşündüm bugün. Şuradan gidebiliyoruz. Burada bir yer var işte böyle. Sonra buradan başka nerelere gidilebiliyor? Çok incelemedim çünkü bilmiyorum. <gasps> Böyle bir yer var da bir şey söyleyeceğim. <laughs> Burası az önce girdiğimiz yer değil mi? Tamam, geri çıkalım. Bir manasız, çok manasız bir yer yani gerçekten. Yani başka değişik bir şey yok. E o zaman tamam, sorunumuz da yok. Oh vallahi ne güzel, sorunsuz halledelim. <laughs> Wilson! Pişt, ne haber Wilson? Wilson oyunu bitirince bakalım ne tepki verecek. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar onun elinden silah almayı başardım. Buna ne diyorsun Wilson? Hı, dostum. Ne diyorsun dostum? Aha, oraya gitmedik. Bakın daha yarısını bitirdik sayılır. Oyunun yüzde altmış beşini falan bitirdik yani. U F O aracına bayağı yaklaştık bu arada. Bakar mısınız? Çok iyi değil mi ya? E bu çalışmıyor mu? Bozulmuş. Bozuk. <laughs> Evet, buraya da gelmiştik diye hatırlıyorum.
Şuradan bir çıkalım bakalım. En üste çıkmaya çalışacağım. Vay. Bir dakika, şu anahtar buraya aç açıyor olabilir mi? Ay yok. Niye acaba pembe anahtar mı açıyordu? Bir saniye. Beyaz anahtarı buraya bırakacağım. Hatta ben anahtarları bura buraya bırakayım yani şimdilik. Aa, ne oldu? Çok güzel bir şey oldu ama ne olduğunu ama ha böyle değiştirebiliyoruz ekranı. Ama bir dakika, neden şu an değişmiyor? Bir saniye. O böyle olmasın. Böyle de olmasın. Böyle olsun en iyisi. Tamam tamam. Aynen. Böyle daha iyi, tamam. O zaman anahtarları biz buraya bıraktık arkadaşlar. Şimdi pembe anahtarı alalım. O da oyun evini açacaktır eminim ki. Tren çalışıyor gibi oluyor ama çalışmıyor aslında. Bozuk. Tren bozulmuş. Wilson, treni mi bozdun? Aa, terbiyesiz. Ayıp denen bir şey var ya Wilson. Treni bozmuş arkadaşlar Wilson, inanabiliyor musunuz? Şimdi bizim ee, neresiydi ya orası? Bir saniye. Şey gitmemiz lazım. Şurası. Evet, aldım aldım. Tamam, şimdi tekrar çıkacağız bunca yolu. Alkışlıyoruz, bravo. Şimdi pembe anahtarı aldım tekrardan. Umarım oyun evini açıyordur. Hani oyun evini açtığını düşünüyorum. Başka nereye açabilir sonuçta, değil mi yani? Ya ama Wilson ya, bölümü geçemem. Arkadaşlar bakın, eğer bölümü geçemezsek bilin ki Wilson bize tuzak kurmuştur. Şuraya da atlayacağım bu arada. Orası da değişik bir yer gibi duruyor bakın. Atlayacağım ama ilk önce şu oyun evini açmamız lazım. Hemen geçelim. Burası kilitli. Buradan gittiğimizde zaten bir yere varamıyoruz. Öldüm diye korktum vallahi. Şuradan. <laughs> Çok karışık bir ev, labirent gibi. Ne? Şaka mı yapıyorsun ya? Sinirim bozuldu. Gerçekten. O kadar çok sinirim bozuldu ki şu anda. Anlatamam yani size. Neyse arkadaşlar, o az önce gördüğümüz yere gidelim bari. Biraz sinirimizi alsın belki. Evde hastane falan buluruz.
Bakın hastane koltuğu var. Şimdi hemen araştıralım. Araştırmaya devam ediyoruz bu arada. Tabii o gördüğüm yer neredeydi tam olarak? Bakıyorum şurası. Şimdi oraya nasıl atlayacağız? Oraya mümkün değil, atlayamayız. Onun bir çözümü olması lazım. Ya şuralara falan gitsek yine belki, ne bileyim. Bu bile oraya gitmez değil mi? Gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Biz hiç gidemeyiz herhalde. Allah. Oo, geldik. Oo, <laughs> geldik. Arkadaşlar, Wilson'un evinde süpermarket gibi bir yer buldum şu anda. Gerçekten inanamıyorum. Evet, başka neler varmış ya burada? Vay vay vay. <laughs> Yalnız çok iyi değil mi? Burayı daha yeni bulduk ve... Hadi ya bir şey çıksın ya. Değsin ama uğraştığımı bak. Düşebilirdim. Çekmece bug'a girdi. Burada bir şey yok. En altta olabilir mi? En alt açamamıştım ben çünkü. Yok, hiçbir yerde. Şimdi şu karşıda bir de şey var. Gemi tarzında. Hatta gemi var. Gemi ne alaka ya? Gemi şu an ne alaka? Hatta buradan bir yere çıkabiliyor muyum? Hadi ya, çıkabiliriz. Başarabiliriz bunu. Aha. Ver bakayım şunu. Ya şaka mı yapıyorsun ya? Git kardeşim ya. Oraya çıkamıyor bunlar. Aa, biri çıktı. Ya ne var orada? Meraktan çatlayacağım şimdi. Arkadaşlar her neyse biz şeye gidelim o zaman. Yuhuu. Bir dakika. Öldük bir saniye. En üste çıkmayı deneyeceğim tekrardan. Bakalım çıkabilecek miyiz? Wilson bizi yukarıdayken yakalayamıyor. Hayırdır Wilson, yükseklik korkun mu var yoksa? <laughs> Wilson'un yükseklik korkusu. Evet. Nereye gideceğimizi sanırım çözdüm. Ama işte çok karıştırıyorum. O yüzden. Trenin oraya gidelim ilk önce. Hı hı. İlk önce trenin oraya gidelim. Nereye gideceğimizi galiba biliyorum. Ne kadar sarı bir ampul ya. Gözüm gitti.
İyi git be. Bu ışık çok kötü. Oradan çıkıyoruz ama arkadaşlar orada turuncu anahtarımız olmadığı için ilerleyemiyoruz. Buradan da aşağı inebiliyoruz ama inmesek daha iyi olur diye düşünüyorum. Atlamayacağım oradan. Burada mavi kilit var ama bunu buzdolabının içinde buluyoruz. O yüzden hiç aramayacağım bile. Sonra buradan çıktığımız zaman nereye gidebiliriz? Bir dakika, şuradan şey yapabilirsem eğer. <laughs> Tamam, çıktık arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Ve en üste çıkıyoruz. Arkadaşlar buradan arkadaşlar oraya anahtarlarla girmemeliyiz. Bir dakika. İlk önce bir şeyden emin olmam lazım. Evet, magnet kan. Hem de anahtar da burada. Yapma. Alamıyoruz ki, magnet kan daha güçlü. Ya da ben silah buradan almıştım. Böyle duruyordu. Ay baga girme. Ay korktum. Aa! Böyle bir şey görüyorum. Bu ne? Camı kır diyor. Televizyona bağlı bir şey. Bir de burayı gösteriyor. Bu da ne? Kardeş bir git ya. Ne? Ben mi körüm? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Çekmecelerde mi bir şey var acaba? Hayır. Buradan çık diyor. Aa. Burada bir şeyler var. Bir türlü magnet kanı durdurmamız gerekiyor. Ve şuraya bakar mısınız? Karşınızda işte burası arkadaşlar. Tabii anahtarı buraya getiremediğim için açamayacağım. <gasps> Allah! Çok güzel. Magnet kanı durdurduk arkadaşlar. Ama silahla çok ateş etmememiz gerekiyor. Çünkü bunun belirli sayıda bir mermisi var. Yani o yüzden yani eğer ateş edersek oraya ateş ettiğimiz mermi gider. Tamam. Ben silahı en üst kata mı koysaydım? Bir dakika, şöyle koyalım. Biz bunu şöyle yapalım o zaman. Ben bunu almaya geri geleceğim şimdi. Anahtarları getirelim. Birinci anahtarımız şu. Kova renginde gümüş, çok iyi bir anahtar. Wilson! Ev, evinden kurtulmaya devam ediyorum. Gördüğünüz Gibi Wilson. <laughs> Arkadaşlar çok güzel ya. Wilson bize bağırıyordu vallahi boş yere. Çok haksızlık ediyorsun Wilson. Gerçekten çok haksızlık ediyorsun dostum. Burası neden açılmıyor? Orayı açan başka bir kilit olması gerekiyor. Silah almaya geri döneceğim. Merak etmeyin. Buradan nereye gidebiliriz? Buradan pek bir yer bulamadım ya. Aslında şöyle bir gitsek nereye gider? Ay yavaş yavaş düşmeyelim. Şöyle bir baktığımız zaman böyle genel olarak bir yere gitmiyor yani, bir yere varmıyor. Neden böyle oldu ki? Niye öyle oldu acaba? Bir dakika, silah alacağım ama. Nereye varabiliriz? Yani buradan nereye gidebiliriz? Şimdi buranın burayı açması lazımdı. Niye açmadı anlamıyorum ama. Bakın aynı renk değil mi? Aynı renk. Yüzde bin aynı renk ama açmıyor garip bir şekilde. Ne var burada? İşte üst kata çıkıyor ama. Bu anahtarları buraya bırakalım. Kesin alt katta bir anahtar var. Çünkü tabağı falan gösteriyordu. Anlamadım. Silah alacağım. Ben böyle çözeceğim bir şeyleri. Tamam. Bakın burayı gösteriyordu. Burayı göstermesinin bir sebebi olmalı. Değil mi yani? Boş yere göstermez çünkü. Acaba şu camlar böyle bir yere daha açılıyor olabilir mi? <gasps> Ay normalde yükseklik korkum yok ama oyunda var. <gasps> En alt çekmecesine bakmadık. Bir saniye. Neden açılmıyorsun? Açılmıyor. Aa, açıldı ama yok hiçbir şey. Buradan açılırsa... Bir dakika. Orada bir kol var. Orada şu an bir kol var. Kol var arkadaşlar orada bir tane. Bir saniye gördüm onu. Bakın şurada. Ama nasıl açacağız biz onu? Heh. Açılıyor tam. Ya şunları bir altından çekelim. Heh. Ama onlardan açılmıyor. Bir dakika. Onlar, mermileri de elimize alamıyoruz ki. Bir saniye şöyle yapalım. Hmm.
Şöyle iyice hızlıca atsak. Ya neden olmuyor? Neyse tek tek çekelim. Ama tek tek de çekilmiyor. Ya hadi hadi hadi. Heh, hadi hadi hadi. Açıldı. Vallahi neresi açıldı? Bir dakika, bir yer açıldı. Bir yeri açık. Ben de niye tabağı gösteriyor bu ok diyorum. Bakalım. Buralarda bir yeri açmamış. Neden ya? Neden? Hala açmıyor ama bu burayı. Ne yapacağız? Hey, nereye açtığını çözsem o da bir ilerleme yani ama. Buradan böyle, buradan da böyle gitsek. Şimdi bu oku takip ettiğimiz zaman aşağı kata bir inelim bakalım. Aşağı katta bir gizem var bence. Böyle boşuna bir şey yapmazlar yani, değil mi? Burada ne var? Aa, burayı açtık. Tamam, silah buradan alıyorduk zaten diye biliyorum. Ne oldu? Bir yere erittik. <laughs> Ne oluyor? Şimdi bir saniye ya. Bir dakika, ama niye böyle oldu? Ha, aşağı düşelim değil mi? Bize buradan tuzak hazırlıyorsunuz. Bana bak. Bana bak, sen benimle yarışıyor musun? Kapan dediysem kapanacaksın kardeşim. Hadi açıl. Daha doğrusu kapan. Lan. Seninle mi uğraşacağım ben? Git. Terbiyesiz. Şimdi. Beni rahat bırakın ya. Bir an kurtulamadım da oradan, kusura bakmayın. Ama neden böyle oluyor ki şimdi yani? Şimdi böyle yapacağım, aşağı düşecek ben. O yüzden dedim yani. Sinir krizi geçirmiyorum. Kesinlikle gayet iyiyim. Rahatım. Hiç korkmuyorum. Hiçbir endişem yok. Bir dakika. Aslında bir şey, bir ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum. Kusura bakmayın. Bakın orada bir yer var ama oraya nasıl çıkabiliriz? Kutu olması lazım. Kutu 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 kutu. Kutuları şuraya koyalım o zaman. Elbet bir çözüm yolu vardır çünkü. Tamam Wilson, bak üzerine alınma dostum ama. Bak buradayım, hadi. Bahçeye gel. Gel bahçeye gel.
Şu odada kutuların olması lazım artık. Bak burada. Ha, bir tane buldum. Oğlum! Sinirim bozma benim. İki tane daha aldık. Bu da çok büyük bir ilerleme. Bizim evde varmış. Hem de bir sürü. O zaman bunu atalım. Bir tane daha alalım. Biz niye kapıdan çıkıyoruz ki? Görünmez sonuçta evimiz yani. Görünmez bir evde yaşıyoruz biz. Neden kapıyı açıp da çıkıyoruz yani? Kim görünmez bir evde yaşamak istemez ki, değil mi? Değil mi Wilson? Wilson haricinde herkes ister diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar neden? Wilson evinde gizemler taşımayı seviyor ve bunları insan, insanlara göstermek istemiyor. Şimdi bunu buraya koydum. Bunu da koyuyorum. İki tane daha var. Bir tane daha var. Ciddi misin? Banyoya açılıyormuş ya. Tamam, ben üst kata çıkayım en iyisi yine. Al, gitmeden önce de camını kırayım. Benden selam olsun. <laughs> Ay geliyor ya. Ya arkadaşlar. <laughs> Ya çabuk gelsene. Asansör de çabuk gelmiyor ki. Asansörün çok yavaş Wilson. Arkadaşlar Wilson ağlıyor ya. Kıyamam. Asansöre dayanmış. Yazık. Seni asansörle üst kata çıkarabilirdim. Böyle yapmasaydın. Gidiyorum ben Wilson ya. Gidiyorum, al. Hı, camlarını da kırayım da. Önden herkese selam söylersin. Kaç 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 kaç. Hadi görüşürüz. Ay güle güle sana. <laughs> Arkadaşlar biz sana bakın. Yazık, zıplayarak buraya ulaşabileceğini zannediyor. Şuralara falan da gidebiliriz aslında. Bir dakika. Oraya gidemeyiz de bir saniye. Şimdi biz buraya gelmiştik. Burada bir şey bulamadık yani. Bir mantığı olması gerekiyor bence. Yani bir şey, sır falan. Hani bir Bir gizem. Bir şey yok mu? Yokmuş. Onu anlıyoruz. Bu nereye gidiyor? Ölüme. Ölüm yoluna gidiyor. Tamam. <laughs> Burası nereye gidiyor peki? Tamam. Buradan gitmiştik de arkadaşlar. Bundan sonrasını yaparsak büyük bir başarı sayacağım zaten. Çok kötü bir ışık bu ya. Son ışığımı değiştir ya. <laughs> Ki sarı böyle sapsarı. Mavi ışık daha güzel. Yani beyaz ışık. Wilson'un evinde tabii. Şimdi şunun üstünde falan bir şeyler olabilir ama yok da olabilir. Yani olmayabilir. Şuradan gittiğimiz zaman buradan sonra bir dakika, bir şey mi gördüm ben orada? Burada veya şurada. Yürürken. Ha, görmemişim. Nerede? <laughs> Şimdi arkadaşlar ya neden bulamıyoruz? Benim sinirim bozuluyor bulamadıkça. Sinirim bozuldukça da sinir krizi geçiriyorum. Kısır döngü ya, kısır döngü. Neyse. Anahtarlarımı alıp gitmek istiyorum artık. Ölüme de gideceksem. Sinirim bayağı bir bozuldu çünkü benim bir yere açmam lazım yani, lazım. Aha! Dur dur dur, ölme ölme kardeşim, ölme bak bak, ölme güzel kardeşim bak, tatlı dille söylüyorum. Bak ben oraya gidene kadar ölüyorum zaten. Anlıyor musun beni? Çünkü anlayan insan böyle yapmaz. Hadi hadi. Sen de iniver be. Ne kadar yavaş asansörsün sen ya. Utan kendinden, utan utan. Utan be kendinden. Wilson. Merhaba arkadaşlar, Wilson bir kere daha bizi kovalamaya çalışıyor. Şuna bakın, yazık ya. Neyse, ölme güzel kardeşim, tamam mı? Bak buradan çıkana kadar canım çıkıyor zaten. Ya arkadaşlar çok yol katlediyoruz burada ya. Allah'ım. O kadar yol geçiyoruz. Adam gidiyor iki dakikalık yerde ölüyor ya. Sinirimi bozuyor. Çok duygusal bir an. Şimdi a, yo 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 düşme bak. Bu da çok kötü bir an olur. Bak. Bak. Lütfen beni anla bak. Neyse tamam, alttan da gidebiliyormuşuz. Bu iyi yönü. Kötü yönü de olabilirdi. Neyse boş verin. Şimdi evet. Şimdi güzel kardeşim bu sefer ölmeyecek. Değil mi? Değil mi canım? Değil mi güzeller güzeli? <laughs> Yukarı çıkıyoruz ve artık anahtarlarımı alacağım. Silahtan da bıktım, tamam mı? Silahı da artık buraya bırakacağım. Buraya bırakacağım çünkü biraz sonra oraya gideceğiz. Ve silah öldü zaten, oraya da gitmedi, neyse. Artık Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun ama ben nereye gideceğimi anladığım için benim için artık sorun yok diye düşünüyorum. Tabi oraya geçebilirsem. <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.